Arkadaşlar size bir soru tipi göstermek istiyorum. Şimdi <clears throat> burada Mustafa Kemal'in görev yaptığı cephelerin isimleri var. Derne Tobruk cephesi, Çanakkale cephesi, Kafkas cephesi ve Suriye cephesi olmak üzere. Şimdi şöyle bir soru yapabilir. Diyebilir ki hangisi Mustafa Kemal'in Birinci Dünya Savaşı'nda savaştığı cephelerden biri değildir şeklinde sorar. O zaman cevabınız ne olacak? Değil mi? Derne ve Tobruk cephesi olacak. Hatırlıyorsunuzdur muhtemelen. Derne ve Tobruk cepheleri Mustafa Kemal'in Trablusgarp Savaşı'nda görev aldığı cephelerdi. Trablusgarp Savaşı zaten Osmanlı Devleti'nde Mustafa Kemal'in ilk büyük savaşı, sömürgeciliğe karşı ilk savaşı olarak karşımıza çıkmıştı. Derne ve Tobruk cephelerine lütfen dikkat edin. Çanakkale cephesi, Kafkas ve Suriye cepheleri, bunlar da sırayla Mustafa Kemal'in Birinci Dünya Savaşı'nda görev yaptığı cephelerdi. Aynı zamanda yine daha önce uyarmıştım, Çanakkale cephesi demez de Gelibolu Savaşları der, Conk Bayırı der, Anafartalar der veya Arıburnu der. Kafkas cephesi demez de Kafkasya cephesinde Mustafa Kemal'in faaliyetini hatırlayalım o zaman. Birlikte konuştuk. Muş ve Bitlis'in Rus işgalinden kurtarılmasında etkili olmuştu. O zaman Kafkas cephesi demez de işte buraya Muş ve Bitlis'in Rus işgalinden kurtarılması yazar. Ve size bunları sıralamanızı da isteyebilir. Dolayısıyla bunları arada tekrar etmekte fayda var. Şimdi Birinci Dünya Savaşı'nda gerçekleşen başka bir gelişmeyle devam edeceğiz. Birinci Dünya Savaşı başladıktan sonraki süreçte İtilaf Devletleri, İngiltere, Fransa ve Çarlık Rusya bir araya gelerek gizli görüşmelerde Osmanlı Devleti topraklarını kağıt üzerinde kendi aralarında paylaşmışlardır. Bunlar karşınıza gizli paylaşım anlaşmaları olarak çıkacak. Gizli paylaşım anlaşmalarında ilk önce İngiltere, Fransa, Çarlık Rusya var ve bunlar o zaman savaş daha bitmeden savaştan sonrası için toprakları paylaşıyorlarsa demek ki savaşı kendilerini kazanacaklarına inanıyorlar. Bu bir. İkincisi, madem savaşı kendilerini kazanacaklarına inanıyorlar, niye toprak paylaşımını savaştan sonra değil de savaş sırasında gerçekleştiriyorlar diye sorarlar. Cevabı da şu olacak: savaş bittikten sonra toprakların paylaşımı konusunda aralarında anlaşmazlık olmaması için veya yeni bir savaşa sebep olmamak için dememiz mümkün. Daha önce böyle bir örneğimiz var bizim. Hatırlıyorsunuzdur. Hemen aklınıza gelmiştir muhtemelen, değil mi arkadaşlar? Şöyle ki Balkan Savaşları'nda Birinci Balkan Savaşı'nda Osmanlı Devleti'ne karşı galip olan Balkan devletleri Osmanlı Devleti'nden birçok toprak aldı ama savaş sonrasında bu toprakları paylaşırken aralarında anlaşmazlık çıktı. Bu da ikinci bir Balkan Savaşı'na sebep olmuştu. O zaman bu devletlerin savaş sırasında savaş sonrası için toprakları paylaşmış olmaları sebebi de bu olabilir diyebilirsiniz. Şimdi bu paylaşımın lütfen savaş sırasında yapıldığını ve bu paylaşımın şimdilik kağıt üzerinde yapılmış olduğunu unutmayınız. Yani ne olacak kaba tabirle savaştan sonra herkes nereye gireceğini belirlemiş olacak. Kağıt üzerinde kimin nereye ele geçireceği savaş sırasında belirlenmiş olacak. Önce Çarlık Rusya ile bir gizli anlaşma yapılıyor. 1915 Boğazlar Anlaşması, Boğazlarla ilgili bir anlaşma yapılıyor. Bu anlaşmada Boğazlar Rusya'nın payı olarak belirleniyor. Ki Rusya biliyorsunuz yüzyıllardır bunun peşinde zaten. Rusya'ya boğazları veriyorlar ama karşılığı şu olacak. İngiltere, Fransa'nın Osmanlı diğer toprakları nasıl paylaştığına müdahale etmeyecek. Daha sonrasında İngiltere, Fransa ve Çarlık Rusya bu gizli görüşmelere karşıdan birini çağırıyorlar. O da tahmin edeceğiniz üzere İtalya olacak. İtalya, hatırlayınız arkadaşlar, Trablusgarp Savaşı'nda bundan bahsetmiştik aslında. Trablusgarp Savaşı öncesinde İngiltere, Fransa ve Çarlık Rusya İtalya'nın Trablusgarp'a girmesine göz yummuşlar, hatta destek olmuşlardı. Bunun amacı da şuydu: İtalya'yı Almanya'dan uzaklaştırmak ve kendi yanlarına çekmekti. İşte bu hemen olmadı Trablusgarp Savaşı'ndan sonra. Birinci Dünya Savaşı patlak verdiğinde 1914'te İtalya kağıt üzerinde bir ittifak devletiydi. Ama 1915'e kadar herhangi bir devlete savaş açmayacak. Ve 1915'te İtalya bu gizli itilaf devletleriyle yaptığı gizli görüşmelerde 1915 Londra Anlaşması'nı imzalayacak ve Londra Anlaşması'yla İtalya'ya savaştan sonra ele geçirmek üzere Osmanlı topraklarından pay verecekler. O zaman İtalya bunun sonucunda taraf değiştirecek. O zaman şunu tekrar edelim. İtalya'nın taraf değiştirmesine sebep olan anlaşma 1915 Londra Anlaşması'dır. İtalya'nın Birinci Dünya Savaşı sırasında taraf değiştirmesine sebep olan etmen İtalya'ya Osmanlı topraklarından pay verilmiş olması veya gizli paylaşım anlaşmalarına dahil edilmiş olması diyeceğiz.
Aynı zamanda neresi verildi tabii, o da önemli. Londra Anlaşması'yla Antalya ve çevresi verildi İtalya'ya. Bu pay karşılığında İtalya müttefiki Almanya'yı terk etti ve İtilaf devletlerinin yanında savaşa girdi. Daha sonra İngiltere Fransa arasında asıl paylaşım yapılacak. 1916 Sykes-Picot Anlaşması ki notlarınızda bunlar var arkadaşlar. Hepsi ayrıntılı bir şekilde. Sykes-Picot Anlaşması denilen anlaşmayı imzalıyorlar ve bu Sykes-Picot Anlaşması'nda asıl büyük paylaşımı bunlar kendi arasında yapacak. İngiltere, Musul dahil olmak üzere Irak ve Arap Yarımadası'nı alacak. Aynı zamanda Fransa, Suriye, Filistin toprakları ve bir de Güneydoğu Anadolu bölgesini alacak kabaca. Şimdi o zaman en büyük ve en önemli payları aslında bunlar almış oluyor. İşte bu gelişme üzerine Sykes-Picot Anlaşması sonrasında Çarlık Rusya bu duruma tepki göstermiş ve kendisine Osmanlı topraklarından başka pay da istemiştir. Ve Rusya ile bunun üzerine 1916'da Petrograd Sözleşmesi denilen bir sözleşme imzalanacak ve bu sözleşme ile Boğazların yanında Rusya'ya Doğu Anadolu toprakları da verilecek. Dikkat ediyorsunuz, Çarlık Rusya'nın payı gizli paylaşım anlaşmalarında Boğazların ve Doğu Anadolu'nun verilmesi olacak. Şimdi buraya baktığınızda en az payı da o zaman şimdi İtalya almış oluyor ve İtalya da o yüzden müttefikleriyle yeni bir anlaşma imzalamak isteyecek ve bunun üzerine 1917'de Saint-Jean-de-Maurienne Anlaşması'nı imzalayacaklar. Şimdi burada dikkat etmenizi istediğim bir şey var. Saint-Jean-de-Maurienne Anlaşması'nda İtalya'ya yeni bir toprak payı verilmiş ve verilen bu payda İzmir ve çevresi de diyebilirsiniz, Batı Anadolu'da diyebilirsiniz veya Ege'de diyebilirsiniz. Ancak Batı Anadolu'nun İtalya'ya verilmiş olduğu gizli paylaşım anlaşmasında, yani Saint-Jean-de-Maurienne Anlaşması'nda ek bir madde var. Bu İngiltere'nin koyduğu bir madde. Diyor ki bu anlaşma Çarlık Rusya'nın imzalaması sonrasında resmen yürürlüğe girecektir diyor. Ancak Çarlık Rusya Batı Anadolu'nun İtalya'ya vaat edildiği Saint-Jean-de-Maurienne Anlaşması'nı hiçbir zaman imzalayamayacak. Çünkü kısa bir süre sonrasında Çarlık Rusya yıkılacak. Ki Ekim 1917'de Ekim Devrimi veya Bolşevik İhtilali denilen olay sonucunda Çarlık Rusya yıkılmış. Dolayısıyla İngiltere'ye göre Batı Anadolu'nun İtalya'ya verildiği Saint-Jean-de-Maurienne Anlaşması'nın resmi bir geçerli yok. Zaten İleride de bahsedeceğiz. İngiltere Batı Anadolu'yu İtalya'ya vermeye çok da gönüllü olmamış ama İtalya'yı kendi yanında tutabilmek için kağıt üzerinde bu toprağı İtalya'ya vaat etmiştir. Ve bu gizli paylaşım anlaşmalarında dikkat edeceğimiz şeylerden bir tanesi de şu. Bu gizli paylaşım anlaşmalarının esas hali bu ama zaman içerisinde bunlar üzerinde değişiklik olacak. Yeri geldikçe anlatacağım. Dikkat edeceğiniz şeylerden biri hangi gizli paylaşımda hangi toprak üzerinde değişiklik yapılmış, buna dikkat etmenizi istiyorum. Aynı zamanda arkadaşlar gizli paylaşım anlaşmalarının savaş bittikten sonra İtilaf devletleri tarafından hayata geçirilmeye çalışılacağını da göz önünde bulundurursanız iyi olur bizim için. Şimdi az önce dedik ki gizli paylaşım anlaşmalarında zaman içerisinde değişiklik olacak. Bu değişikliğin sebeplerinden bir tanesinden bahsedeceğim. Şimdi bu değişikliğin sebeplerinden bir tanesi şu: savaş sırasında çok çok önemli bir gelişme yaşanır. Sıklıkla bahsettiğimiz bir gelişme 1917 Bolşevik İhtilali denilen bir olay var. Bolşevik İhtilali veya karşımıza bu Ekim Devrimi olarak da çıkabilir. Bu kavramlara daha önce değinmiştik. İhtilal bir ülkede mevcut düzenin zor kullanarak yıkılması demek. Devrim ise ortadan kaldırılan düzenin yerine yenisini getirmek demek. Ve bu ihtilal denilen olay, Bolşevik İhtilali Çarlık Rusya topraklarında olmuştur. Çarlık Rusya'da sosyalistler tarafından gerçekleştirilen bir ihtilaldir. Ve bu ihtilalle beraber Çarlık Rusya yıkılmıştır arkadaşlar. Ki ihtilal bir ülkedeki mevcut düzenin yıkılması. Çarlık düzeni krallık rejimiydi Rusya'da. Bu yıkıldı. Devrim ne demek? Devrim yıkılanın yerine yenisini getirmek demek. Ve Ekim devrimi ile beraber Rusya'da yeni bir yönetim kurulacak. O da Sovyet Rusya olacak. Daha doğrusu Bolşevik yönetimi kurulmuş veya Komünist Rusya kurulmuş diyebilirsiniz. İleride bir zaman sonra Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği adını alan devlet olacak. Şimdi Sovyet Rusya kurulduktan sonraki önderleri Lenin idi. Hedefleri şu Bolşeviklerin amaçları bütün dünyada komünist sistemi hayata geçirmek gibi bir amaçları var. Ve Sovyet Rusya'nın kurulmuş olması savaşın seyrinde veya daha sonra dünya siyasetinde çok önemli gelişmelere sebep olacak. Şöyle ki arkadaşlar, yeni Rus yönetimi Kapitalist sistemi düşman olarak ilan ediyor ve kapitalist devletleri de düşman olarak görüyor. Ve o dönemin kapitalist devletleri İngiltere, Fransa, İtalya, Amerika Birleşik Devletleri, yani eski Rusya'nın birlikte savaştığı devletler yeni Rusya'nın düşmanı olarak ilan edilecek. Ve yeni Rus yönetimi hem bu sebeple, yani ideolojik farklılıklar sebebiyle hem de yeni rejimini önce kendi ülkesinde sağlamlaştırmak istediği için, ki Sovyet Rusya'da yeni yönetim kurulduktan sonra bir iç savaş çıkacak. 3 yıl süren bir iç savaşla uğraşacak Sovyet Rusya. Eski rejim taraftarlarıyla Bolşevikler arasında bir iç savaş çıkacak. Hatta bu iç savaşta İngiltere eski rejim taraftarlarına destek olacak ve Sovyet Rusya hem kendi rejimini ülkesinde sağlamlaştırmak hem de ideolojik sebeplerle önemli bir karar alacak. 3 Mart 1918'de Brest-Litovsk Anlaşması'nı imzalayarak savaştan çekilecek. Brest-Litovsk Anlaşması'na dikkat edin. Bu ittifak devletleri ile Sovyet Rusya arasında imzalanmış. Bu anlaşmayla beraber Sovyet Rusya savaştan çekilmiştir. Şimdi Brest-Litovsk Anlaşması bizim için çok çok önemli bir anlaşma. Çünkü bir kere bu anlaşmayla Sovyet Rusya'nın savaştan çekilmiş olması bizim Ruslarla savaştığımız cephenin kapanması demek. Bizim Ruslarla savaştığımız cephenin adı nedir? Kafkas cephesidir. O zaman Kafkas cephesinin kapanmasını sağlayan gelişme ne olmuştur sorusunun cevabı yeni Rus yönetiminin 3 Mart 1918'de Brest-Litovsk Anlaşması'yla savaştan çekilmesi olacak. Aynı zamanda bu anlaşmayla beraber yeni Rus yönetimi önemli bir şey yapacak bizim için. Daha önce Çarlık Rusya'nın Osmanlı'dan almış olduğu Kars, Ardahan ve Batum, ki bunlar sık sık karşımıza çıkacak. Kars, Ardahan ve Batum, Elviye-i Selase bu şekilde ifade edilirler. Elviye-i Selase yeni Rus yönetimi tarafından Osmanlı Devleti'ne geri verilecek. O zaman Brest-Litovsk Anlaşması Osmanlı Devleti'nin toprak kazandığı bir anlaşma özelliği taşır. Kars, Ardahan, Batum Sovyet Rusya tarafından Osmanlı'ya geri verilmiştir. Ve Brest-Litovsk Anlaşması'nda bir Sovyet Rusya 1. Dünya Savaşı'ndan çekilir.
Bizim açımızdan Kafkasya cephesi kapanır ve Kars, Ardahan, Batum Osmanlı Devleti'ne geri verilir. Ki Sovyet Rusya savaştan çekilirken bir şey daha yapacak. Sovyet Rusya daha önce Çarlık Rusya'nın İtilaf Devletleri ile imzalamış olduğu gizli paylaşım anlaşmalarını bütün dünyaya duyuracak. Yani Osmanlı topraklarının kağıt üzerinde paylaşıldığı bütün dünya tarafından öğrenilecek, gizliliği kalmayacak, deşifre olacak. Ve o zaman işte bakın bu sebeplerle bir, Sovyet Rusya'nın ideolojisinin komünizm olması veya sosyalizm de diyebiliriz tabii. İdeolojisinin komünist ideoloji olması bir. İkincisi savaştan çekilmiş olması. Üç, gizli paylaşım anlaşmalarını bütün dünyaya duyurmuş olması. İtilaf devletlerinin de yeni Rus yönetimini düşman olarak ilan etmesinde etkili. Ki Sovyet Rusya İtilaf devletleri için aslında yoktur. Onlar yeni Rus yönetimini ve onun yaptığı anlaşmayı tanımadıklarını açıklamışlardır. Ve Sovyet Rusya'nın savaştan çekilmesi üzerine İtilaf devletleri gizli paylaşım anlaşmalarında değişiklik yapacak. Ve daha önce Çarlık Rusya'ya verilmiş olan pay farklı şekilde değerlendirilecek. Dikkat ediyorsunuz. O zaman Sovyet Rusya'nın savaştan çekilmesi bir şeye daha sebep olmuştur. Nedir o? Gizli paylaşım anlaşmalarında değişiklik yapılmasına sebep olmuştur. Ne oldu? Boğazların, Çarlık Rusya'ya verilmiş olan boğazların savaştan sonra ortak işgal edilmesine karar verdiler. Bir. İkincisi, Çarlık Rusya'ya verilmiş olan Doğu Anadolu topraklarında da bir Ermeni devleti kurmaya karar verdiler. Notlarınızda da bu bulunmakta. Dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Şuna dikkat ediniz. Sovyet Rusya'nın savaştan çekilmesi ve gizli paylaşım anlaşmalarını tüm dünyaya duyurması, gizli paylaşım anlaşmalarında değişiklik yapılmasına sebep oldu. Nedir o değişiklik? Boğazların ortak işgal edilmesine, Doğu Anadolu'da da Ermeni devletinin kurulmasına karar verildi. Bunlara dikkat etmenizde fayda var. Önemlidir. Şöyle bir soru sordu ÖSYM daha önceki yıllarda. Dedi ki gizli paylaşım anlaşmalarında boğazların Rusya'ya verilmiş olmasına rağmen savaş sonrasında itilaflarca ortak işgal edilmesi ne ile alakalıdır diye sordu arkadaşlar. Buna benzer sorularla karşılaşmamız mümkündür. Bunun sebebi nedir? Çarlık Rusya'nın yıkılması diyebilir. Sovyet Rusya'nın savaştan çekilmesi de diyebilir. Veya şöyle bir soruyla da karşılaşırsınız. Seçeneklerde yazar, der ki aşağıdakilerden hangisi gizli paylaşım anlaşmalarında değişiklik yapıldığına kanıttır diye sorar.
Ne arayacağız seçeneklerde? Arayacağım şeylerden bir tanesi Boğazların ortak işgal edilmiş olması savaş sonrasında ve Doğu Anadolu'da da Ermeni Devleti'nin kurulmaya çalışılması diyebiliriz.